Değerli basın mensupları, öncelikle Elazığ ilimiz, Kovancılar ilçemiz, Okçular köyümüze hoş geldiniz. Ben Badminton Federasyonu Elazığ İl Temsilcisi Hayrettin Karakaya. Ee, federasyonumuzun Türkiye genelinde yaygınlaştırdığı Orada Bir Köy Var Uzakta projesi amacıyla buradayız. Burası şehrimize yüz beş kilometre uzakta ve bin beş yüz küsür rakımlı bir köyümüz. Bu köyü neden seçtiğimizi belirteyim size. Taşıma sistemiyle bugün ilk defa on beş Şubat tarihi itibariyle yüz yüze eğitim köylerde başladı. Pandemi nedeniyle bugüne kadar okullar yoktu. Biz de ahde vefa örneği göstererek ben de bu köyün yakınında olan Aşağı Kanatlı köyünde doğup orada ilkokula gidiyordum. Ee, köylerimizde okullarımız iki bin on depreminde yıkıldı. Ve taşımalı sistemle bu köyümüze sekiz köy taşımalı sistemle bu köyde eğitim görüyor çocuklarımız. Bu köyü o nedenle seçtik ve en uzak köy anlamını bulsun diye, orada bir köy var uzakta projesi anlamını bulsun diye şu anda bu köyümüzdeyiz. Ee, sağımda badminton antrenörümüz, milli takım antrenörümüz Mehmet Ali Aslan Bey. Solumda badminton Avrupa üçüncülüğünü almış ve şu anda olimpiyatlara hazırlanan e, milli takım oyuncumuz Aliye Demirbağ kızımız var. Ve onları da buraya getirdik bu etkinliğe katmak için. Bu konuda bize desteklerini esirgemeyen başta Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, Federasyon Başkanlığımıza, Elazığ Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Abdülsamet Eren'e, bize katkıda bulunan ve davetimizi kırmayarak icabet eden Milli Eğitim İl Müdürümüz Sayın Fevzi Gürtürk'e, Kızılay Elazığ Şube Başkanımız Sayın Rahman Kızılkaya'ya, bizi yalnız bırakmayan Kovancılar İlçe Başka-, İlçe Belediye Başkanımız Sayın Hacı Akpınar'a ve Kovancılar ilçemizin İl Genel Meclis üyelerine, yakın köy muhtarlarımıza, özellikle bizi bu köyde güzel ağırlamasıyla köy muhtarımız Metin Çimen kardeşime ve aşağı yukarı Kanatlı köyleri muhtarları da burada hazırda bulundular. Hepsine teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum. Ee, program Gençlik Spor Bakanlığımızın ve Badminton Federasyonumuzun, Elazığ Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün, e, birlikte hazırladığımız Orada Bir Köy Var Uzakta programına hepiniz katıldığınız için basın mensubu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum. Milli Eğitim İl Müdürümüze, Kızılay Elazığ Şube Başkanımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi bir soru.